Evet, Reddit'teyim. Hemen bir bakalım neler var neler yok. Seri oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. CS 1.3 mü? CS 1.6 zombi yapmadık mı amına koyayım? Yok be. Simit bizim sunucu durmuyor değil mi lan? Sizin açtığınız sunucu. Brain Rot sonsuz keleş sesi duymalı. 1.6 zombi abi. Kapattılar mı? Hadi buyurun. Neyse, güzel bir maceraydı. Güzel bir maceraydı. Ramazan'da hoş gitmişti. Neyse şuna bir bakalım. Gerçekten yorum yok. Arkadaşlar bugün 8 saat Dünya Savaşı temalı FPS oyunu oynayacağız.
Ama yaradan yoktan var etmiş. Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni
Ne diyor oğlum bu? Lütfen new amına koyayım. Peki new'a bastım abi. Bugün bir hype'lanalım o zaman. Siktir git Merto ya. Piyasasını yapıyorsun. O kadar hype'lanacak bir oyun durumunda değil bu arada. Bıraktığım gibi pek bir şey değişmemiş. Girdim biraz baktım. Yürü git lan. Yürü git.
Union will be pleased to offer
Hoi 4 Millennial Dawn her oyuncu nutshell'i %100 Türkçe çevireceksek fıstık kabında. Ya da taşşak kabında.
amnesty to your wayward vassal.
The Soviet Union? I thought you guys broke up.
Yes, that's what we wanted you to think. <laughs>
Yine ruh hastası bir şeyler. Astral seyahat.
Astral seyahate ilk nasıl çıktın?
Yaklaşık 2 hafta önce bir gün sıkıntıdan hiç durmadan 6 kere 31 çektim ve oracıkta bayılmışım. Gözlerim karardı ve uyanıp kendime geldiğimde ne gördüm biliyor musun? Ben ayaktayım ama aslında bedenim yerde. İnanılmaz bir şey değil mi? Sonra dedim ki bu ne olabilir?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Birisi size iki türlü astral seyahate çıktığını söylese. Birisi işte böyle tipik işte yattım, uyudum, meditasyon yaptım. Ondan sonra bedenimden ayrıldım. Diğeri de bu adamın dediği işte o kadar çok 31 çektim ki bayılmışım ve sonra kendimi böyle buldum. Hangisine inanırsınız veya hiçbirine inanmaz mısınız? Bence ikiye garanti inanırsınız abi. Hani inanmama kısmını geçip abi falan olursunuz yani. İnanırsınız oğlum, bırak ya. Bırak ya.
Araştırdım ve öğrendim ki astral seyahat yapmışım.
Peki diğer evrendeki canlılarla iletişime geçtin mi hiç?
<laughs> Şu an Anüs gezegeninde 14.000 yaşında bir sevgilim var. Adı Yaroka.
Peki onlarla ilk temasın nasıl oldu?
Bir gün uzaylının biri beni stratosferde gezerken tek başıma gördü. Ve yanıma yaklaştı, eğildi ve dedi ki Ezesere kelle bavetten.
O ne demek?
Yani kendilerine ait olan bir dilde bana dedi ki senin babanın kafatasını sik.
Sen ne yaptın? Korktun mu?
Çok affedersiniz. Neyse baktım lavuk çıkarmış yarrağı bana doğru sallıyor. Tabii benim sınırsız bir gücüm var ama o bunun farkında değil. Zihin gücüyle hemen sikimi Kaleşnikov'a çevirip o adamı delik deşik ettim. Anüs gezegeninde karakolda 5 sene yattım. Sonra uyanıp kendime geldiğimde ise bizim gezegenimizde sadece 4
İyi hikaye kardeş. Ayıktırayım dedim. Hey, kanalın maskotu, why do you always wear that mask? Let's keep... Abi kanalın maskotu Tu değil abi. Tatu değil arkadaşlar. Yapmayın ya. O yardımcı karakter gibi bir şey ya. Biz cici kuşuz değil mi abi? Sigara içen solucan değil. Sigara içen alfa solucan değiliz abi. Biz kuşuz biz ya. Sikiyim ya. Looter lobisi mi?
Ekonominin kötü olduğunu biliyor muydunuz?
Okey. Konu kimsenin ismini bilmediği Dünya Savaşı temalı FPS oyunlarını izletmek olunca Sedo.
Lionel Messi.
Big fat stack in my bag when I unzip that for the make it rain.
Call when we run down the street, right wrist and left wrist the screen. Said what on, what's going on?
Arkadaşlar Messi Ronaldo vs'sini Messi aldı değil mi artık hani? Herhalde böyle bir oturuş var. Genel kanı oturdu herhalde. Yo diyen Ronaldo'cular. Penaldo. Penaldo. Yorum yok. Arkadaşlar Sedat'ın bugün annesinin yanına gitmesi gerekti. 12 saatlik yayını yarın yapacak. E ne oğlum, yorum yok. Aferin aslanım, yorum yapma. Sedo'yla bizim samimiyet. Kim la? Aklord. Eyvallah. Da böyle bir samimiyet yok. Hani bunu realde falan yapmaya kalkmayın. Batista bombası yersiniz yani. Dikkat edin abi. Hani online'da belki böyle bir samimiyet olabilir ama realde buna kalkışmayın ya. Bir squat vakası, kamera ayarı zamanı, iyi kalkaklamalar. Yine ne geldi amına koyayım? Buradayım abi. Götün önümüzde. Abi önümüzde görüyorsun. Tank bu direkt, paletli falan değil. Hit hit ama kaçın. Dal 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 dal.
Tezgah! Benim rollenişler çok iyi ya. Lan bu! Güzel harbi. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu ne biçim bir map? Adamlar oturup Irak yapmış amına koyayım ya. Hani bu kadar binalı, bir de çoğuna giriliyor mu bunların? <laughs> Bu çocuk bir de o geçen aracı RPG ile vurup patlatacaktı abi. Araba! Bütün Toyota geldi. İyi misiniz? <laughs> Ya anasını sikeyim bu oyunun ben ya. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah! Patlat artık lan! Allah! Eline sağlık kardeşim benim. Güzel bir derleme olmuş. İyi, iyi bence çok yerinde squad oynuyoruz arkadaşlar biz. Bu arada hangisi? Yeşil ekran yırtılmış gibi duruyor. Aynı tişört. Ne var lan? War. Niye war? Abi sizi squad sarmış. Beni de sardı. Beraber sardık. İyi, güzel. Dikkat et. Falan. Oğlum. Siz iyi edit yapıyorsunuz ha. Güzel. <laughs> İyiymiş. Oyunum için konsept denemesi. Project Gothic arkadaşlar. Güzel kardeşim, gelişir. Abi 10 numara mal. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah Ekber! <laughs> Nidia. Eyvallah yavrum. <laughs> Allah!
01 Sedo Pezo yolunu arıyor bölüm 2. Bakalım mı? Bu biraz uzun olabilir ama chat. 6 dakika. Emek var ama, emek var. Emek var. Emek var abi. Bakalım abi, bu uzun süre buradayız. Sakin ya. 12 saat sokacağız, çıkaracağız abi. Selamünaleyküm lan. Bir tane keko bana saldırdı. Bekçi abi sağ olsun onu vurdu. Yalnız ağır yaralıyım. Ne yaparız? Bu. Bana yamuk yapan bu. Bana yamuk yapan bu.
Ben değilim la, sen kimsin?
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu.
Kardeşim ben Sedo, sen kimsin?
Azar, ben de memnun oldum
Memnun oldum Azar kardeş. Sen nerelisin?
Adanalıyım ben, sen nerelisin?
Ben de Adanalıyım kardeş.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Merhaba memur bey, buyurun. Yapan şahıs elinde bir katanası vardı. Burada Değil.
evet. <laughs> Araca mı binelim?
Kolay gelsin.
Oo. <laughs> Memo geldi abi. Yolu yordamı öğrenmek için sizin nerede bir üssünüz varsa oraya gidelim, iki diyalog kuralım. Hani ben de sizin aranızdaki konumumu bir iyice kavrayayım.
Ses biraz fazla mı?
Mülk istiyorum abi ben. Benim kalacak evim yok, işim yok, gücüm yok.
Ayarlarız. Sana bir göstereyim.
Şu beyaz Toros'un ananı siki.
Allah!
Öldü mü o? Öldü mü o?
Beyefendi iyi misiniz?
Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Operasyon var. Tezgah!
Ne yapıyor lan o manyak? Güneş çarpmış abi, baksana. Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Burası sizin ortam mı? Sizin mi lan?
Bu köy suç dünyasının kalbidir.
Hadi buyurun. Ya Gmo'da tekrar düşek mi bir ara? Şeye çok üşeniyorum ama chat. Yani buraya girip benim grind yapmam lazım abi. Hani gireceğim, para falan kasacağım. Hani o kısma üşeniyorum ya. Yoksa RP güzeldi, zevk aldım yani. Eğlenceli bir RP oldu da.
İstiyorsan bir kokain.
Hani girdiğim zaman grind yapmamı izlemek isteyecekseniz gireyim, anladınız mı?
Para basma.
Ne oluyor lan?
Bunlardan biraz bahsedeyim şu evde.
Yok şöyle yani güzel bir yere geçelim, orada güzelce istişare edelim bir anda. <laughs> Bir dakika, telefon çalıyor.
şöyle, mesela...
Gelin,
Dur, telefon çalıyor. Bu kim lan?
Telefona bakın, tamamdır.
Alo.
Sibel.
Alo. Beni çok üzdü. Ne?
Senin arkadaşın da.
Ne?
Beni üzdün. Başka bir şey söylemiyorum sana.
Kimsin oğlum?
Sana yakışmadı.
Kellesini alayım bu katanayı.
Olduğu için.
Elebaşı aşağıda.
Ne yapalım? Bekleyelim buraya gelsin mi elebaşı?
Ben biraz kendimi tanıtayım. Diğer arkadaşlar da kendini tanıtsın. Ben çocukluktan itibaren doğma büyüme buralıyım. Farklı farklı aileler var. Bu aileler birbirlerine çok sadık.
Misiniz?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Alo.
Hoş geldin.
Sana yakışmadı, tamam mı? Sana yakışmadı.
Hoş bulduk elebaşı.
O neredeydiniz ya siz? Bir saattir sizi bekliyorum.
Evet, kusura bakmayın, ben telefon görüşmesi yapmıştım.
Şehirden yeni arkadaşımızı getirdik. Nacizane ben de kendimi anlatıyordum.
Merhabalar.
Birbirimizi tanımak
Oğlum bir şey diyeceğim. Birisi ta life atıyor. Öyle bir şey mi var?
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Aleykümselam dayı.
Bunlar kim?
Dayı onlar bizim elemanlar ya, buraya gelmişler.
Ne diyorlar? Niye kalkılıyor bu?
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
İş olduğu zaman ailelerle birlikte.
tezgah la bu. Geliyor. Yok gelmiş lan.
Tezgah mı?
Yok mu?
Kim lan onlar?
Onlar kontrole gelmiştir ya.
Bekleyin, ben konuşacağım.
Kontrolü.
Var bir fırıldak.
Abi 10 numara RP.
Efendim?
Sizin isminiz neydi bu arada?
Benim adım Eren.
Memnun oldum Eren Bey, Sedo bende. Şimdi ben kendi açımdan bir Durumu izah edeyim.
Ben de.
Biz de yani bu işleri biliriz. Neyiz değil. Biz de geldiğimiz şehirde bazı organizasyonlara dahil olduk. Be careful bro, be careful. Watch your back. Watch your back while you're walking, okay? Hold up, hold up. I got one too. Hold up, hold up, hold up. You got helicopters, what the fuck? Bazı faaliyetlerde bulunduk. Ama talihtir, kaderdir. Bilhassa kaderdir. Yollarımız buraya düşmek zorunda kaldı. Ben acil bir çıkış koymak zorunda kaldım. Lil Levo run, they got me, they got me, Lil Levo, they got me. Maalesef tekrar üst kademelerden alt kademelere, keko seviyelerine indik.
Otis.
Ama bu basamakları tekrar yükselmek, tekrar suç dünyasında kendime şerefli, onurlu, güzel bir yer bulmak istiyorum.
Edit güzel olmuş ya. Hoş yani. Peki kalite neden göt deliği burada? Ben 2K izlediğim için mi?
Çocuğa boşuna sövenler. Yeah, we do that. 406.
Yeah, it's very funny. Cock is very nice, dude.
You wanna join the family?
Yes, yes.
You must suck cock. Bu vesileyle de sizinle tanıştık zaten. Tanış olmadık galiba.
Gelme gelme gelme. Vallahi benim ismim Abdullah. Tabii.
Telefon çalıyor, çok özür dilerim.
Sesi de var.
Alo.
Sana tek bir kelime söyleyeceğim. Sana yakışmadı.
Sana
<laughs> Ya siktir git amına koyayım ya. Ya bu arada daha iyi kısımlar vardı. Daha mı? Did you see it? Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Finalmiş çocuklar. Okey, ileride bir şey var mı? Yok. Abi eyvallah, eline sağlık. Hoş edit. Dosta gider edit. Team kill 48, kill 19. Ben o kadar bence fazla team kill atmıyorum arkadaşlar. Yani yeni bir oyuncuya göre o kadar fazla team kill yaptığımı düşünmüyorum. Ya sabır çekiyorum bu konuda.
Main'e gelin main'e. Herkes main'e.
Eyvallah abi.
Bu da mı? Yok bu 1080.
Abi toqtir abi.
Loca vur.
Hepsi gitti rahat.
Bir öndeki katlı binaya çıkıyorum.
Haldo pardon.
Bak bir gölcük var orada.
<laughs> Düşman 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 yakın. <laughs> Bizden lan bizden.
İki eleyim, iki eleyim.
<laughs> Ya 3-5 tane bak, o kadar saat oynadık yayında arkadaşlar. 3-5 tane team kill alıp derlemiş, beni de böyle yapıyorsunuz yani, ayıptır ya. Son zamanlarda Sedo'ya karşı biz derken
Ama bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Yine kapındayım. Bir sıkıntı var. Çözemediğim bir sıkıntı var. Kapındayım.
Allah Allah. Neyse yorum yok. Net 50 kilo. Ulan göt mü o?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme.
Oh. Evet bitirdik arkadaşlar. Hadi squad oynayalım. Olur mu? Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.